Üç ayda bir Mart, Ocak, Nisan, Temmuz, Eylül aylarında yaptığımız bir toplantı. Toplantıda her ilin o üç aylık zaman dilimi içerisindeki gerek projelerin yürütüm süreci, gerek kurumlar arasındaki koordine edilmesi gereken konuların istişare edildiği bir toplantıdır. Eğer bir kurum çok önem arz eden ve herkesin bilmesini istediği bir projesi varsa, kamuoyuyla paylaşması gerekiyorsa bunun da paylaşması gerektiğini söyleyebilirim. Bizimle paylaşabilir, kamuoyuyla paylaşabilir. Değerli arkadaşlar, tekraren önceki toplantımız hayırlara vesile olmasını ve beklediğimiz amaçlara hizmet etmesini diliyorum. Tekrar hepinizi selamlıyorum. Şöyle uluslararası mecralardaki bu dik duruşumuzun yanında ülkemizin ekonomisinin temel anlayışla inşallah ülkemiz, ilimizde de hep birlikte iki bin yirmi üç hedeflerine doğru emin adımlarla inşallah yürüyoruz. İhalede gecikme olduğu zaman ihale önce maliyetlendirme ile ihale süreci arasındaki zaman farkı olduğu zaman da ihale, e, fiyatlardaki oynaklıktan dolayı işin, e, ihale edilememesi durumu söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla, e, bu konuların da iyi değerlendirilmesi, hızlı aksiyon alması gerektiğini de ortaya çıkmaktadır. İlimizdeki yatırımlara şöyle çok kısa rakamsal olarak değinecek olursak, kurum ve kuruluşlarımızın yatırım programlarında toplam iki yüz kırk dokuz proje yer almakta. Bu büyük ölçekli. Yani, e, belediyelerimizin yaptığı küçük ölçekli projeler dahil değil. Kurumlarımızın yaptığı küçük ölçekli projeler dahil, işte dahil değil. E, Kırdes gibi projeler dahil değil. E, toplamda iki yüz kırk dokuz nitelikli proje il genelinde yürütülmektedir. Bu projelerin parasal karşılığı değerli arkadaşlar on yedi nokta dört milyar T L. Bugüne kadar da beş milyar altı yüz elli altı milyon T L'sinin yani yüzde otuz ikisinin harcandığını, e, görebiliyoruz. Harcanan her kuruş ilin müref-, e, ekonomik seviyesinin, toplumsal yapısının, eğitimine, sağlığına, e, sağlığına önemli bir ivme kazandıracağına inanıyoruz. Bu nedenle süreç içerisinde karşılaşabilecek sorunları önceden öngörmeliyiz ve koordinasyon ile çözüme ulaştıracak hususları belirlemek oldukça önem arz etmektedir. Bir projeyi az önce söyledim. Bir projeyi bir kurumun tek başına hayata geçirmesi artık mümkün değil. Mutlak surette birçok paydaşı olmak zorunda. Kurumlar arasındaki koordinasyonun ilimizde en yüksek seviyede olmasını özellikle istiyorum. Yani valilik olarak bizim en önemli görevimiz bu. Koordinasyon, denetim. İnşallah Eylül ayının ilk haftasında da e, benim e, valiliğin e, Özellikle kurumların e, bir ödevi olması açısından sahadaki vatandaşların düşüncesini almak, kurumun Ar G E'sinin, üniversitenin desteğiyle bir inşallah ortak akılla yarınlara bir Şanlıurfa adına bir çalıştayımız olacak. Bunun hazırlıklarına başladık değerli arkadaşlar. Bunu çok önemsiyorum. Herkesin buna güçlü destek sağlamasını özellikle istirham ediyorum. Tüm sektörün katılımıyla gerçekleştirecek bu çalıştayda şehrimizin geleceğine dair projelerimizi belirleyeceğiz. Biliyorsunuz e, ilimizde iki bin yirmi üç turizm şehri oldu. İslam İşbirliği Teşkilatı e, e, Başkanı tarafından Urfa seçildi. Bu da bu için çok değerli, çok kıymetli. Bununla ilgili de bir eylem planı hazırlıyoruz. Eğitimden turizme, tarımdan sanayiye her alanda şehrimize kazandıracağımız çok sayıda çalışmanın şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Yüzde altmış yedi nokta kırk iki gerçekleştirilmiş, yüzde otuz beş nokta yetmiş dokuzda devam etmektedir. Bu projelerimizden yirmi dokuzu tamamlanmış, kırk dört adet de devam etmektedir. Abide Kavşağı yapım işi devam etmekte Sayın Valim. Ulaşım Master Planı, bu çok önemli. E, raylı sistem için çalışmaya girdik. Raylı sistem öncesi bir ulaşım master planı gerekliydi. Ulaşım master planı e, gerçekleştikten sonra raylı sistem projemizi gerçekleştireceğiz. Arkasından da ihale. Bunun için de parasal kaynak oluşturma çalışmamız devam ediyor. yüz yetmiş dört otobüsü aldık. Bu yüz yetmiş dört otobüsümüz, e, yapım işi başladı. Peyderpey şehrimize gelecek. Yine altmış milyon civarında ki bu rakamın içerisinde tutmamıştık. İtfaiye araçlarının siparişini verdik. Bunlar da inşallah yakında Şanlıurfa'mıza gelecek. Yine trambüs, e, çok yakın bir zamanda Şanlıurfa'mıza gelmiş olacak.
Biz şehirden çok uzak olduğumuz için e, atık arıtma tesisimiz şu anda bitmek üzere. Deneme çalışmaları yapılıyor. Günde yaklaşık iki bin üç bin metreküp su açığa çıkacak. Bu suyun yönetimi çok önemli. Atık su, yani temiz su çıkacak. Ee, ilk defa bölgede membran donanımlı bir e, atık arıtma tesisi yaptık. E, bu genelde membran pek kullanılmıyor ama bizde yani nispeten temiz bir su çıkıyor. E, dolayısıyla bunun da yönetilmesi lazım.
Onda ranza sistemine geçip e, ortalama beş yüz altı yüz öğrenci kapasitemizi artırarak hiçbir öğrencimizin dışarıda kalmamasını sağlamayı amaçlıyoruz. Yapacağız bunu, şu anda başladık çalışmasını. İkinci bir alternatifimiz var Sayın Valim. Yine size arz etmiştim. Bir tane özel yurdumuz var. Onda kiralanmasıyla ilgili bakanlıkla sizin liderliğinizde, e, talimatlarınızla biz e, resmi yazılarımızı ve siz de görüştünüz. O da olursa bu sene e, Şanlıurfa'da barınma problemi e, kalmayacak Sayın Valim.
Tarımsal sulamada tüketim çok fazla.
E, dolayısıyla da tüketimin biz geceye kaydırılmasını istiyoruz. E, Tarım Bakanlığı da tüm valiliklere yazı yazmıştı. Geceye kaydırılması ile ilgili. E, yani tarımsal sulamanın, sulamanın
Yani şeyin tarımsal e, sulamalarda. Aslına bakarsan gece şey daha iyidir, verimlidir e, mahsul için diyebiliyorum.
gece daha verimli, gece daha verimli.
Değil mi?
Özellikle e, saat yirmi iki ile sıfır altı arası yaparlarsa bizim sistemimiz açısından daha iyi olur.
Yani günde birkaç tane çiftçi bizi arıyor. Ee, şu anda elektrikler kesiliyor. Çiftçi bu konuda çok perişan.
Yani kesilme gerekçesi şeyden mi? Arızadan mı?
Kesinti var.
Şey borçtan mı?
Bizim firma var. Yok, kesinti var yani borcunu ödeyen de mesela vatandaş geliyor diyor ben borcumu ödüyorum ama diyor kesinti var ve inanın aradıkları zaman böyle ağlamaklı boğazlar, yani boğazlarından şeyler kaçıyor yani.
E, kesinti. De, niye iş yerlerini denetlemiyorlar? Gece ses şu kadar, şurada atış oldu falan filan. Onu dengelemeye çalışıyoruz. Yani vatandaşı çok rahatsız etmeden ama vatandaşın can ve mal güvenliğinde e, emin olması sağlayacak adım atacağız. Buradan bir şey vardı. Ticaret borsası, daha sonra kaymakam Bey vereceğim.